Görüyorsunuz ekranda değil mi?
Evet.
Bir öğrencinin aldığı puanlara göre dersten tekrara kaldığını ifade etmek aşağıdakilerden hangisiyle en az ilgilidir? Ne var? Öğrenci bir puan almış. Bu puana bağlı olarak bir karşılaştırma yapılmış. Karşılaştırmadan sonra da dersi tekrar edeceği kararı verilmiş. Aslında bir ölçme işlemi yapılmış. Ölçme işlemi bir ölçütle karşılaştırılıp dersi tekrar etmesi gerektiği kararı verilmiş. Karar vermek demek, yargı değerlendirme yapmak demek. B, C, D, E yapılmış oluyor açıklamaya göre. Ne yok? A ile ilgili, değişkenlerle ilgili bir ifade yok. Peki. İkinci soru. Bir dönemdeki öğrenme düzeyini belirleme amacıyla kullanılacak bir testte hangi davranışlar yoklanır? Bir dönem bitti. Dönemin sonundaki öğrenme düzeyini e, görmek istiyorsunuz. Buna göre testin özelliği nasıl bir şey göstermeli? Testte yer alan soruların özelliği bu seçeneklerde hangisiyle ilgili özellik göstermeli? Evet, evet tabii ki D olacak. İlgili dönem, dönem diyor ya, bir dönem diyor ya. Mesela dersin yıllık olduğunu düşünün. O dönem sonuna kadar yapılan kısmını düşünün. O dönem sonuna kadar yapılan kısımdaki düzey belirleme çalışmasında döneme ilişkin hedef davranışları, kritik davranışları yoklayacak nitelikteki soruların olması daha doğru olur. Peki, üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi öğrenciye yönelik sınıf içi ölçme araçlarının kullanma amaçlarından değildir? Yani sınıfta yaptığımız ödev, şey, sınıfta yaptığımız nasıl yaptığımız sınavlar, çalışmalar, izleme testleri vesaire bunların amacı aşağıdakilerden hangisiyle en az ilgilidir? Belirleyebiliriz. Başarılarını, performanslarını, yorum, başarılarını görüp performanslarını, gelecekteki performanslarını yorumlayabiliriz. İlgi ve yeteneklerini belirleyebiliriz. Öğrencileri e, ilgi ve yetenekler doğrultusundaki bölümlere, gelecekteki yerlere yönlendirebiliriz. Ama sınavlarımızın kullanılış amacı okul ihtiyaçlarının neler olduğunu belirlemek değildir. Peki hangisi belirli bir özelliği ölçmek için hazırlanan ölçme aracının uygulanması sonucunda elde edilecek ölçümlere dayanılarak yanıtlanamaz?
Ölçme sonucundan yararlanarak yanıtlanamayan belirli bir özellik için ölçme aracının uygulama sonucundaki ölçümlere dayanarak yanıtlaması. Uygulama grubunun ölçülen özelliğe ait puanlarının genel görünümü nasıldır? Yani bir ölçme sonucunda o uygulama yaptığımız grubun genel görünümü nasıldır? Başarı, başarısızlığı, ortalama başarısı nasıldır? Bunu göremeyiz mi? Görebiliriz. Ölçümlerin uygulama grubundaki dağılımı nasıldır? Nasıl bir seyir gösteriyor? Puanlar nerelerde toplanıyor? Nerelerde yığılıyor? Hangi soruyu bilememişler? Bunları da görürüz. İki farklı şubedeki bireyler varsa bunların ölçülen özellikler bakımından birbirlerine göre farklarını anlayabiliriz. Hazırlanan ölçme aracının güvenilirliğini, geçerliliğini hesaplayabiliriz. Öğrencilerin tüm derslerdeki başarı düzeyleri eşit midir? Arkadaşlar, bir özelliği ölçmek için hazırladığınız bir araçtan diğer tüm derslere ilişkin başarı düzeylerini göremeyiz. Böyle bir şey yok. Ünitedeki öğrenme eksikliklerini belirlemede kullanılacak bir izleme testinde hangi davranışlar yoklanır? Ha, ünitedeki izleme testi. Ünite sonunda izleme testi yapıyoruz. Buna göre hangi davranışları yoklamalıyız diyor. Evet.
C olabilir mi?
Hocam yine
C olacak. Evet. Ünitede öğrenilmesi beklenen tüm davranışlar. Arkadaşlar, izleme testi bir ünitedeki var olan e, öğrencilerin kazanması gereken davranışlar bakımından öğrenme eksikliklerini belirlemek, oradan yola çıkarak e, değişiklik ve yenilikler yapmak amacıyla yapılır. Dolayısıyla ünitede öğrenilmesi gereken tüm davranışları yoklayacak özellikte olması gerekir. Uzun bir soru. Bu üniversitenin değerlendirme sistemi dikkate alındığında yaşanan sorunu aşağıdakilerden hangisi ölçme değerlendirme sürecinden bakımından daha iyi ifade eder? Ne yapılıyormuş? Bir üniversite öğretim elemanlarının doçentliğe atamak için yurt dışındaki başka bir üniversitede altı ay boyunca araştırma inceleme deneyimi yaşamalarını, Ü D S'den seksen puan almalarını ön koşul olarak getirmiş. Öğretim elemanlarının yurt dışına gitse dahi büyük çoğunluğu Ü D S barajını geçmede başarısız oldukları gözlenmiş. Bu nedenle birçok öğretim elemanı doçentlik kadrosuna atanamadığı gibi üniversite yönetimi ihtiyacı olan elemanları bulmakta da zorlanmaktaymış ve bazı nitelikli elemanları kaybetmekteymiş. Buna göre üniversitenin değerlendirme sistemi dikkate alındığında yaşanan sorunu nasıl ifade edebiliriz? Ölçme değerlendirme bakımından nasıl ifade edebiliriz? Şimdi seçeneklere bakın. Bu ölçütleri getirenlerin kendileri bu ölçütleri karşılamamaktadır. Maalesef böyle bir durum olur.
Ders veren öğretim elemanlarından yabancı dil öğrenmelerini beklemek haksızlık olur. Yani bunlar aslında şey, arka planda niyetlerini söylüyor seçenekler aracılığıyla. Yurt dışında kalmak zaten yabancı dil öğrenmek için yeterli olduğundan seksen barajı gereksizdir. Öğretim elemanlarının yabancı dil öğrenmek için kurslara harcayacağı parayı üniversiteye karşılamalıdır. Yüksek bir değer ölçüt olarak belirlendiği için sistem tıkanma aşamasına gelmiştir. Yani bunu söylemek için, şu E'yi söylemek için arkadaşlar, yaşanılan sorunları seçeneklerde dile getirmiş bu arkadaşlar. Doğru bu arada bu seçenekler e, Türk yüksek öğretiminde yaşanılan bir dönem çok sıklıkla yaşanılan bir sorundu. Ama buradaki ifadeyle şuradaki kriterler yüksek olduğu için sistem tıkanmış, eleman bulmada zorlanır duruma gelmiş. Peki, frekanslarının sayısı, tepe değeri, frekans, ortanca yüzdelikler, sıra farkları, tepe değer, ortalama, standart kayma, oran işlemleri. Buradaki işlemler doğru sıralı olarak verilmiştir. Ölçek türlerini istatistiksel özellikleri karşılama bakımından en zayıf olandan en nitelikli olana doğru sıraya koyun ee, demiştim. Ben de o sırayla anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? En niteliksiz, şey, niteliksiz demeyeyim de en zayıf olandan, istatistiksel ve matematiksel işlemler bakımından en zayıf olandan en çok işlem yapılana doğru bir sıraya koyarak anlatmıştım. O sıra nasıldı? İlk başta ne anlattım?
E şıkkındaki gibiydi.
Sınıflama, sıralama, eşit aralıklı ve oranlı ölçek diye anlatmıştım.
Sınıflama.
Cevap bu olacak. Peki, ölçme değerlendirme ilişkin yukarıdakilerden hangileri doğru? Değerlendirme ölçmeyi de içine alır. Doğru mu? Değerlendirme yapabilmek için ölçme olacak.
Doğru.
Peki. Ölçme daha objektif. Ölçme var olan durumu betimlemektir. Değerlendirmede bir miktar yorum vardır. Bu da doğru. Ee, değerlendirme ölçme işleminden önce gelir. Mi?
Yanlış.
Yanlış. Ölçme olmadan da değerlendirme yapılabilir. Ya bazı durumlar için bu mümkün olabiliyor aslında ama gene de biz e, hani eğitim içinde konuştuğumuz için ölçme yapılmaksızın değerlendirme yapılmaz e, yargısını e, savunuruz. Ölçme olmadan da değerlendirme yapılabilir dememek lazım. Değerlendirmeyi ölçme sonuçlarına bağlı olarak bir kriterle karşılaştırarak yapmak anlamında kavramsal çerçeveyi dolduracak şekilde ifade etmek lazım. Buna göre doğru olan A seçeneği bir ve ikidir. Peki yukarıda verilen durumların hangilerinde ölçme işlemindeki sıfır gerçek yokluk göstermez? Heh, hadi bunu bulun bakayım siz. Şimdi bunu bulabilirsiniz.
D şıkkı.
Ba- bağlı izafi sıfırları gösteriyor o seçenekler.
Ha, ben, ben bu arada cevapları açmışım. Sen oradan bakmadın değil mi Ahmet?
Yok hocam, açıklayabilirim de isterseniz.
Ha, peki.
Sant Santigratta mesela
D peki, evet. Hava sıcaklığı sıfır eşit aralıklı ölçektir. E, termometreler. Termometrelerin çalışma prensibi eşit aralıklı ölçekler grubuna göre çalışır. Oradaki sıfır gerçek yokluğu göstermez. Evet. Ayşe coğrafya dersi finalden sıfır puan almıştır. Bizim eğitimde kullandığımız testlerdeki sıfır gerçek yokluk anlamına gelmez. Bu da doğru, evet. Ee, iki kümenin bir, bir kesişim kümesinde sıfır eleman bulunduğunda boş kümedir. Evet, iki kümenin kesişiminde kimse yoksa orası sıfırdır. Gerçek yokluğu gösterir. Bu ilgili değil. Standart puanı en küçük olan öğrenciye sıfır puan verilmiştir. Standart puanı. Ha, evet, sıfır puan verilmiş olması da gene gerçek yokluğu göstermez, değil mi? Ee, bu da eğitimde kullanılan testler e, gibi düşünülecek. Dolayısıyla doğru cevap ne olacak? dokuz D olacak. Peki. on neymiş? Ona bakalım. Hangi amaçla yapılan değerlendirme yapılış amacına göre hangi kapsamdadır? Onu soruyor. Eğitim sistemi kendini sürekli yenilebilmek, eksiklerini gidermek için programların yürütülmesinde karşılaşan güçlüklerin neler olduğunu, programın hedeflerini ne düzeyde gerçekleştirdiğini, içeriğin öğrencilerin düzeyine uygun olup olmadığını, eğitim durumlarının hedeflerine ulaştırma özelliklerine sahip olup olmadığını, hedef, içerik, eğitim durumları, öğrenci başarısını belirlemede kullanılan araçların uygun olup olmadığını belirlemelidir. Bunlara bakmalıdır. Evet. Ee, yukarıda verilen belirleme işlemi hangi amaçla yapılır? Hangi amaç? Bütün bunları yapmak e, ihtiyacı neden hasıl oluyor? Niye yapıyoruz?
öğrenme eksikleri.
Yok. Arkadaşlar ikinci sınıfta eğitim programı, öğretim programı kavramlarını e, e, yeniden tazeleyeceksiniz.
Öğretim programı.
Öğretim programı demek bir dersin e, kazanımlarının, kazanımlara bağlı olarak ünitelerinin, konularının, o, o, o ünitelerin öğrenciye nasıl, hangi yol, yöntem, tekniklerle ve etkinliklerle aktarılacağının ayrıntılı gösterildiği ve e, bu kazanımların nasıl yoklanması gerektiğinin de değerlendirme boyutunda ayrıca gösterildiği e, kapsamlı programdır. Öğretim programı ayrıntılı programdır, ders programı anlamında. E, dolayısıyla bu bunları yapmış olmak öğretim programının güçlü olmasını, güncel olmasını, geçerliliğini sürdürmesini, güvenilirliğini sürdürmesi anlamına geleceği için bunları sürekli yapmak lazım. Öğretim programını sürekli gelişen bilimsel e, durumlara, e, yapılan araştırmalara, dünyanın gidişatına uyumlu hale getirebilmek için bütün bunları her zaman yapmalıyız. Burada asıl amaç öğretim programını geliştirmek, zenginleştirmektir. Peki yukarıdaki amaçlar için kullanılması uygun olan ölçme araçlarının genel adları hangi seçenekte verilmiştir? Buradaki bir kavramı size ben söylemedim. Erişi. Gene bunu da programda duymanız lazım. Erişi demek itibaren ki geldiği durum demek. Öğrencilerin yıl sonunda o ana kadarki öğrenme düzeyini kritik davranışlardan yararlanarak saptamak. Evet, bu işte erişi. Konu ya da ünite sonlarında öğrencilerin sahip oldukları yanlış öğrenmeleri, öğrenme eksikliklerini belirlemek. Bu neydi? Ünite sonu testlere ne diyorduk?
İzleme.
İzleme, erişi, izleme.
İzleme.
Derse başlamadan önce öğrencilerin giriş davranışlarına sahip olma düzeyini belirlemek neydi? Ön koşul ya da hazır bulunuşluk.
Hazır bulun.
Dolayısıyla on bir C olacak sevgili arkadaşlar. on ikincisi, fizik dersinde başarılı olmak için en az altmış puan almak gerekir ifadesindeki altmış puan neyi gösterir? Başarılı olmak için ne olması lazım?
Bak ölçü.
Herkesi bağlayan bir sınır belirlemişiz. Mutlak ölçüt olması gerekir. Tamam mı arkadaşlar? O ifadenin adı da mutlak ölçüt. Peki.